Efendim yepyeni bir programda işte yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımda çok ilginç bir konuğum var. Konumuz da çok ilginç. Zannediyorum özellikle siz bayanların ekranları başına kilitleneceğini zannediyorsunuz ama beyler de kilit, kilitlensin ekranları başına. Çünkü çok farklı bir konuyu konuşacağız bugün. E, konuğumu ve konumuzu birazdan açıklayacağım. Birazcık merak edin istiyorum. Ama her program başlangıcında olduğu gibi her zaman yaptığımız bir şey var. Sizler bizlere sağlık, güzellikle ilgili sorunlarınızı çok rahatlıkla iletebiliyorsunuz. Ve yapmanız gereken işlem çok basit. Cep telefonlarınızın mesaj menüsüne gidiyorsunuz. Doktor yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, şikayetinizi yazıyorsunuz. Bir boşluk daha bırakarak adınızı, soyadınızı yazıp otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Efendim yapmanız gereken çok basit. Telefonunuzun, cep telefonlarınızın mesaj menüsüne gidiyorsunuz. Doktor yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. Bir boşluk daha, boşluk bıraktıktan sonra şikayetinizi yazıyorsunuz. Bir boşluk daha bırakarak adınızı, soyadınızı yazıp otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Ve geldik bugünkü konuğumuza. Evet, hiçbir konuyu bu kadar merak ettirmemiştim çünkü konu çok ilginç. Bugün birazcık aslında herkesin güzelliğinden bahsedeceğiz ve birçok kişinin de güzelleşmek için size geldikleri zaman neler yaptırdıklarından bahsedeceğiz. Ve özellikle de başta kalıcı makyaj olmak üzere e, acaba beyler güzelleşmek için neler yaptırıyor, onları konuşacağız. Efendim bugünkü konuğum Hatice İnanır. E, kendisi bir güzellik uzmanı ve e, özellikle kalıcı makyajla ilgili çok detaylı bilgi verecek bize bugün. Öncelikle şunu sormak istiyorum. E, kalıcı makyaj nedir? Yani kalıcı makyaj için çünkü bir sürü şey söyleniyor. İşte kimisi diyor ki kalıcı boyadır, kimisi diyor ki işte <laughs> dövmedir vesaire vesaire. Bunları öncelikle bir kenara bırakalım ve sizin vereceğiniz bilgilerle kalıcı makyajın isterseniz ne olduğunu önce bir tanımlayalım.
Hı hı. Tabii kalıcı makyaj sizin de söylediğiniz gibi aslında kalıcı makyaj terimi kullanılıyor ama normal şartlarda dayanıklı makyajdır. Ama hiçbir yerde dayanıklı makyaj terimi kullanılmıyor.
Hı hı.
Çünkü hiç kullanılmamış ilk baştan beri.
Çok güzel, dayanıklı.
Çok, evet, yirmi yıldır yaklaşık yapılıyor.
Evet.
Leyla Hanım mesela ilk yapanlarda, yapanlardan biri Leyla İnanır.
Leyla İnanır. Evet.
Evet. Fakat e, dün mesela bir telefon geldi. Kalıcı makyaj yaptırmak istiyorum. Tamam ama hangi, nasıl bir uygulama istiyorsunuz? E, far istiyorum, allık istiyorum. Tabii bunlar kesinlikle yapılmıyor. Şimdi makyaj deyince çok fazla karıştırılıyor.
Evet.
Aslında permanent make-up ve kalıcı makyaj, yani dayanıklı makyaj nedir? Kaş yapılabilir, eyeliner yapılabilir, dudak yapılabilir. Daha doğrusu artık ben şu şekilde açıklamaya başladım. Çünkü dudak dolgusu da istiyor insanlar. Hani e, bazı şeyler göreceli bir kavram olduğu için diyorum ki kalemle yapılabilen her şeyi yapabiliriz diyorum.
Hı, ama onu kalıcı olarak yapıyorsunuz.
<clears throat> Evet, kalıcı derken de tabii bunun süresi var. Aslında dayanıklı.
Dayanıklı diyelim.
Evet, dayanıklı.
Sizin dediğiniz gibi bunu efendim düzeltiyoruz Hatice Hanım'ın belirttiği gibi. <laughs> Hatice Hanım çok güzel bir yerden e, vurguladınız. Çünkü ben de programın başından beri
Hı hı.